Merhaba, D R D Motorbikes'tan Nuray ben. Bugün sizlere Spidi'nin H iki A Traveler ceketinden bahsedeceğim. Bu ceket full kışlık bir ceket. Kış sürüşleri için uygun olan bu ceketin içerisinde bir adet H iki A nefes alabilir membran bulundurmakta. İlkbahar ve sonbahar mevsimlerinde kullanıma uygun olabilmesi için içerisindeki nefes alabilir membranı çıkartıp ön tarafında ve arka tarafında bulunan iki adet havalandırmayı açmanız yeterli olacaktır. Ön tarafında iki adet su geçirmez cep bulunuyor. Kolunda bir adet normal cep bulundurup arka tarafında da bir adet artçı cep bulunduruyor. Cekette omuz ve dirsek koruması olarak çift A sertifikalı bir seviye koruma kullanılmıştır. Ayrıyeten sırt ve göğüs koruması için de yerleri bulunuyor. Tur pantolonlarını bağlamak için alt kısmında bir adet fermuar bulunuyor. Gece sürüşlerine uygun olması için ön tarafında, arka tarafında ve kol kısımlarında reflektif kısımları bulunuyor. Ceketin bel kısımlarında ve kol kısımlarında ayarlanabilir manşetleri bulunmakta. Bu mont çift A sertifikalı bir mont. Kordura kumaş kullanılmıştır. Ayrıyeten montun dört adet rengi bulunmakta ve kadın modeli de mevcuttur. SPIDI Traveler H iki A ceketi D R D Motorbikes internet sitesinde, D R D Ataşehir ve Hasanpaşa şubelerimizde inceleyebilirsiniz. Keyifli sürüşler dilerim.